Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle zeytin ezmesi yapımını paylaşmak istiyorum. Bunun için 300 gram siyah veya yeşilden kullandım ben. Tuzlu zeytine ihtiyacımız var. İçerisine yarım limon suyu, yarım çay bardağı sıvı yağ ve zeytinyağı karışımı, bir diş sarımsak ilave edeceğiz. Öncelikle zeytinlerimizin çekirdeklerini çıkarttık arkadaşlar. Mutfak robotuna alıyoruz. İçerisine limon suyu, yağ ve sarımsağı ilave ettim. 3-4 dakika kadar ezeceğiz robotta. Daha sonra servis tabağına alıp kahvaltı sofralarında servis etmek üzere buluşacağız tabii ki. Kahvaltı sofralarını süsleyecek olan zeytin ezmemiz de hazır arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.